Sayın Erdoğan, ona bir kez daha adaylık yolu açacak kim varsa aslında ona ve onlara el uzatıyor. Diyor ki, benim yeniden aday olmak gibi bir derdim yok. Hay maşallah ya. Herkes gibi ortağı da gidemezsin, bırakamazsın, sensiz olmaz repliğini sarf ediyor. Oysa işin aslı başka. Sayın Erdoğan aslında diyor ki, ben bütün tedbirleri aldım. Şirket gibi yönettiğim devleti terör örgütleriyle eşitledim. DEM'i koalisyonumuza ortak yaptım. Olası rakiplerimizi de içeri attırdım. Canını sıkı, canımı sıkana soruşturma açtırıyorum. Yargı sopasıyla da milleti korkutuyorum. Medyanın tepesinde ise Demokles'in kılıcını sallıyorum. Dolayısıyla benim yeniden aday olmak gibi bir derdim yok diyor. Ben zaten gereken her şeyi yaptım. Geriye prosedürler kaldı diyor. Evet, söylediğinden çok aslında anlattığı budur. Siyaset iddiadır, sözdür. Ama bir de milletin devletiyle yaptığı toplumsal bir sözleşme vardır ki onun adı anayasadır. Buradan bir kere daha hatırlatıyorum. O sözleşmeye göre, yani anayasaya göre Recep Tayyip Erdoğan'ın bir daha aday olabilmesinin yolu ve yöntemi yoktur. Onun dışında onun dışında tevessül edeceği, bilin ki her yol hem yasa dışıdır hem de gayrimeşrudur.